Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Türk donanma tarihinin en büyük platformu olma unvanını taşıyan TCG ANADOLU, birçok alt yüklenici ve üniversite ortaklığında inşa edildi. Bu bağlamda gemi, üzerinde taşıyacağı hava araçları ve amfibik araçların yanı sıra çok ciddi sensör yüküne de sahip. Bu sensör kabiliyetlerden biri olan Piri Kats da gemide bulunmakta. Aselsan'ın yayınladığı A bültende TCG Anadolu'ya entegre edilen Piri Kats sisteminin testine ilişkin bir bölüm ayrıldı. Bölümde sistemin önemine ve testin nasıl yapıldığına değinildi. Bahse konu yazıda Türk Hava Kuvvetleri'ne ait 6. Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan kalkış yapan 2 adet F-16 Blok 50 artı savaş uçağının Marmara Denizi'nde test seyri gerçekleştiren TCG Anadolu'nun üzerinde yakından birkaç sortilik uçuş gerçekleştirdiği aktarıldı. Piri Kats, Aselsan tarafından geliştirilen bir kızılötesi arama takip sistemidir. TCG Anadolu'da aktif olarak kullanılan sistem, menzilinde bulunan ve TCG Anadolu'nun çevresinde görev yapan düşman savaş uçağı, gemi savar füzeleri ve seyir füzeleri gibi tehditlerin tespitinde önemli rol oynayacak. Bu kapsamda Piri Kats, radarlara göre daha etkin sonuç verebilmekte. TCG ANADOLU, üzerine iniş kalkış yapacak SİHA'larla birlikte dünyada ilk kez bir SİHA gemisi haline gelecek. Bunun için de Baykar firması tarafından kanatları katlanabilen Bayraktar TB3 SİHA'lar geliştiriliyor. Ayrıca gemiye yine Baykar tarafından geliştirilen Kızılelma Muharip İnsansız Savaş Uçağı ve TUSAŞ tarafından geliştirilen Hürjet Hafif Taarruz Uçağı'nın da iniş kalkış yapabilmesi için çalışmalar devam ediyor. TB3 SİHA, Kızılelma ve Hürjet platformlarının ilk uçuşlarını 2023 yılında yaptıktan sonra gemiye entegrasyon çalışmalarının başlaması planlanıyor. TCG ANADOLU, Ege, Akdeniz ve Karadeniz'de asgari bir tabur büyüklüğündeki bir kuvveti ana üs desteği gerektirmeksizin, kendi lojistik desteği ile kriz bölgesine intikal ettirebilecek kapasitede. Gemide yer alan silah sistemleri, savaş yönetim sistemi, elektronik harp sistemleri, kızılötesi arama ve takip sistemi, elektrooptik arama sistemi, lazer ikaz sistemi, torpido savunma sistemi, radarlar, muhabere sistemleri, seyir sistemleri, bilgi dağıtım sistemleri yerli ve milli sanayi tarafından geliştirildi. Gemi, gerektiğinde doğal afet yardım görevleri çerçevesinde de kullanılabilecek ANADOLU, bünyesinde yer alan tam teşekküllü hastane ve ameliyathane imkanları sayesinde doğal afet yardımı, insani yardım ve mülteci tahliye harekatları kapsamında tıbbi destek için kullanılabilecek.